Ben Mustafa Çetinkaya otuz otuz beş senedir bu işi yapıyorum. Maşallah bu sene çok güzel hamsi geliyor. Vatandaş memnun. Hamsi de yüz elli liraya düştü. iki yüz yirmi liraydı ilk günlerde. Şimdi yüz elliye düştü. Vatandaşların bol bol balık tüketmesini istiyor. Çünkü yararlı bir şeydir. Ha, mantı yiyene kadar balık yemesini tercih ediyor. Ekmekten, mantıdan uzak dursun biraz. Balığa tercih ediyor. Özellikle hamsi yüz elli lira bak. İstavritimiz var yüz yirmi beş lira. Güzel istavritimiz var yüz yirmi beş lira. Somunumuz var. Ordu somunu iki yüz yirmi lira. Mezgidimiz var yüz elli lira. Denizci çinekopumuz var üç yüz on beş lira. Alabalığımız yüz yetmiş beş lira. Palamudumuz beş yüz elli lira kilosu. Bir de tane olanı var dört yüz elli lira. Norveç somunumuz var üç yüz doksan lira. Vatandaşı biz bol bol balık yemeye davet ediyoruz.
Ee, Türkiye'de balık tüketimi geçen seneye göre e, artmış. E, siz haftada ne kadar balık tüketiyorsunuz?
Yani haftada bir genelde ama kışın da tabii daha artıyor. Yani ama yaz aylarında ayda bir o civarlarda gidiyor.
Fiyatlardan memnun musunuz peki?
Yani evet, e, olması gereken makul şeylerde baktığımız zaman. Kışın bu fiyatlar artar mı bilemiyoruz ama şu an için makul, uygun.
E, gördüğüm kadarıyla elinizde e, poşetler var. E, neler aldınız mesela? Neler tüketiyorsunuz? Ne seviyorsunuz genelde?
Yani alabalık şu an için yaz, yaz sezonunda alabalık ama e, hamsi, İstavrit olabilir kış aylarında genelde hamsi ve istavrit. Biz genelde küçük balıkları daha çok tercih eden yazında alabalık niteliğinde somon olabiliyor. Yerli somonlardan o civarda gidiyor.
E, Biz haftada maalesef tüketemiyoruz. E, yılda iki sefer tüketiyorduk. Artık maalesef onu da yapamıyoruz. E, çünkü fiyatlar artık e, cep yakıyor. Alamıyoruz.
Fiyatlardan memnun değilsiniz yani.
Değiliz. Değiliz, memnun değiliz yani. E, yılda en azından üç dört sefer yememiz gerekirken iki kez yiyorduk. E, bu sene hiç alamadık. Bundan sonra da herhalde hiç alamayacağız. Fiyatlar maalesef cep yakıyor yani.
E, Türkiye'de e, balık tüketimi artmış geçen seneye göre. E, bu sizi nasıl etkiledi? Haftada siz e, ne kadar tüketiyorsunuz?
Hiç tüketmiyoruz. Alamıyoruz. Çünkü alamıyoruz. Maaşım anca kiraya gidiyor, faturaya yetmiyor. Hiçbir şey alamıyoruz.
Fiyatlardan kaynaklı yani balık tüke- tüketemiyorsunuz.
Aynen. Balığa sıra gelene kadar o.
Tüketimi Türkiye'de artmış. Siz haftada ne kadar balık tüketiyorsunuz?
Vallahi şimdi burada iki üç yıldan beri Kayseri'deyim. Ben e, otuz yıla yakın İstanbul'da kaldım da. Orada çok e, taze taze yiyorduk orada. Ya burada fazla yemiyorum yani artık.
Tam taze olmadığından mı artık bilmiyorum. Burada yemiyorum ya. Bir de insanların e, balığa talebi e, işte kırmızı ette, tavukta. Şimdi onlar eski köy tavuğu gibi değil tabii ki. Onun için e, doğal olan balık tabii ki. En lezzetlisi de balıktır yani. Vatandaşın talebi de balıkta. Yani ucuz olması iyidir bence yani balık balığın.
Fiyatlardan memnun musunuz peki?
Valla ben burada hiç almıyorum ve memnunum. İyidir. Sezon açıldı, balık sezonu. Ama İstanbul'da ben her hafta et tüketiyordum orada. Çünkü taze taze tutuyorduk biz. Galata Köprüsü'nde ben gider tutardım ben yani. Şimdi burada hiç ilgilenmiyorum öyle fazla balık.
Tüketmemenizin sebebi fiyatlar değil, tazeliğiyle alakalı o zaman.
Tazeliğiyle alakalı tabii ki, burada taze değil. İstanbul'da canlı canlı tutuyorduk, götürüp yiyorduk. Akraba dosta daha veriyorduk.